Hepinize merhaba arkadaşlar. Coğrafya 10. sınıf telafi programına hepiniz hoş geldiniz. Bu konularımızda sizlerle ikinci dönemde yetiştiremediğimiz, anlatamadığımız konuların tekrardan telafi programlarını biraz daha kapsül bilgiler şeklinde yapmaya çalışacağız arkadaşlar. İlk konumuz topraktan başlıyoruz. Toprak bildiğiniz gibi üzerinde yaşadığımız, aynı zamanda bizim besinlerimizi veren bir maddeler bütünüdür aslında arkadaşlar. Toprak dediğiniz şey birçok mineralden oluşur ve biz bunların üzerinde hem ev yaparız, hem yaşarız, koşarız, eğleniriz, yemek yeriz, bitki yetiştiririz, hayvanlarımızı otlatırız vesaire. Toprak bizim için hayatımızın en önemli maddesidir aslında arkadaşlar. Toprak dediğimiz şey çok zor bir şekilde oluşuyor ve çok çabuk kaybediliyor arkadaşlar. 1 santim kalınlığında dünya üzerinde bir toprağın oluşması için 100 yıldan fazla zaman gerekiyor. Fakat biz her yıl bir Kıbrıs büyüklüğünde toprağımızı maalesef kaybediyoruz gençler. Evet, toprak dediğimiz şey birkaç şekilde oluşuyor. Bunların ilki fiziksel ayrışma. Fiziksel ayrışma ne? Şimdi şöyle düşünelim. Bir madde sürekli ısınıp büzüşürse, ısınıyor, genleşiyor ve soğuyor, büzüşüyor. Bu şeklinde bir hareket olduğunda ne olur? Bu maddede çatlamalar gerçekleşir arkadaşlar. O nedenle biz özellikle kurak yerlerde toprağın bu genleşme ve küçülüp çatlaması hareketi sonucunda ufalanarak üst üste birikme sonucu toprağın oluştuğunu söylüyoruz arkadaşlar. Dünya üzerinde özellikle soğuk, karasal ve sıcak, kurak çöl bölgelerinde biz fiziksel mekanik ayrışmayla toprağın oluştuğunu söylüyoruz. Ülkemizde de yine karasal olan iç bölgelerde, denize kıyısı olmayan yerlerde biz toprağın fiziksel ayrışmayla oluştuğunu söylüyoruz gençler. Bir diğer toprak oluşum şeklimiz nedir? Kimyasal ayrışma. Kimyasal ayrışma dediğimiz erimedir arkadaşlar. Ne olur? Yağmur yağar ve yağmur erime sonucu nasıl dağların üzerindeki tuz, kireç, tebeşir gibi kolay eriyebilen kayaçları eritip yüzeyde bir tabaka oluşmasına neden oluyor ve bu şekilde de bizim yine toprak oluşumumuz devam ediyor arkadaşlar. Dünyada özellikle ekvator düzeltiyorum, okyanus çevrelerinde biz kimyasal ayrışmayı görüyoruz arkadaşlar. Kimyasal ayrışma gördüğünüz gibi Avrupa, Akdeniz çevresi, Amerika'nın batı ve doğu kıyıları, aynı zamanda Avustralya, Çin, Muson Asyası, Hindistan, Japonya gibi yerlerde görülüyor gençler. Ülkemizde de denize kıyısı olan Karadeniz, Ege ve Akdeniz bölgelerinde biz kimyasal ayrışmayı görüyoruz arkadaşlar. Neydi? Fiziksel ayrışma ufalanma aslında. Nasıl? Bir kayaç dağ üzerindeki genleşiyor, gündüzleri sıcakta ve soğuk yani geceleri de ne yapıyor? Büzüşüyor. Bu genleşme, büzüşme hareketinden dolayı kayaçta çatlaklar ve ufalanmalar gerçekleşiyor. Bu da yüzeyde toprak oluşturuyor. Kimyasal ayrışma neydi? Bu da erime. Dağların yüzeyindeki kolay eriyebilen kayaçların eriyerek yüzeyde bir toprak örtüsü oluşturmasıydı gençler. Aynı zamanda biyolojik canlılar, biz bunlara ne diyoruz? Ayrıştırıcılar. Toprağın içindeki solucanlar, mikroorganizmalar, bunlar toprak içindeki humus, yani nasıl diyeyim, bitki ve hayvan, insan artıklarını ayrıştırarak bunlar da toprak oluşumuna yararı oluyor arkadaşlar. Bir diğeri köstebek, solucan, karınca gibi birçok canlı bizim biyolojik ayrışmamıza yardımcı oluyor. Yani bizim dediğim toprağın biyolojik ayrışması ve oluşumuna yardımcı oluyor gençler. Toprak oluşumunu iklimin etkisi etkiliyor. Nasıl? Şimdi iklim sıcak veya soğuk olarak ayrışıyor. Özellikle sıcak ve nemli bölgelerde gençler ne yapıyor? Canlı yaşamına daha elverişli. O nedenle iklimin sıcak ve nemli olduğu bölgelerde biz toprak oluşumunun hızlı olduğunu söylüyoruz. Eğer iklim nemli ve elverişli ise toprak oluşumu hızlı, fakat çöller gibi veya soğuk yerlerde soğuktan dolayı veya kuraklıktan dolayı burada toprak oluşumu yavaş arkadaşlar. Çünkü bir ormanlık alanda mı daha fazla canlı yaşar? Bir, buna bitki, hayvan, mikroorganizma hepsini katalım. Yoksa bir çölde mi? Değil mi? Ormanlık alanda daha fazla canlı yaşar. Bu da ormanlık yani yağışın olan nemli bölgelerde daha fazla ayrışmanın ve toprak oluşumunun olduğunu bize gösteriyor gençler. Peki bir diğer ne etkiliyormuş? Bitki örtüsü ve canlılar. Nasıldı? İklimden dolayı Elverişli olan yerlerin bitki örtüsü ve canlı etkileşimi daha fazla olduğu için buralarda yine toprak oluşumu iklimin dolayından dolayı fazladır arkadaşlar. Bir siyahla gösterilen başlığım var. Nedir bu? Humus. Arkadaşlar humus dediğim şey canlı kalıntılarının, buna hayvan da olur, insan da olur, bitki olur, yaprak olur, yani ağaç kökleri olur. Bir canlı kalıntısının toprakta parçalanması sonucu oradan minerallerine ayrılmasıdır arkadaşlar. Bir yerde bir toprak yüzeyinde mineral sayısı fazlaysa demek ki bu toprak verimli bir topraktır arkadaşlar, değil mi? O nedenle ben ne diyorum humusa? Humus toprakların verimini artıran bir maddedir arkadaşlar. Yani maddeler bütünü. Tamam? Biz verimli topraklara ne diyoruz? Humusludur diyoruz. Yani mineral bakımından zengindir gençler. Peki şimdi toprağımız var. Peki bu toprak sadece yani gördüğümüz gibi kahverengi mi? Bunun altında neler var? Bunlara kabaca bakalım. Şimdi toprak katmanları aslında kabaca dörde ayrılıyor. Biz bunların sadece yüzeyde gördüğünüz gibi ağaç ve bitki yetiştirdiğimiz kısımlarını görüyoruz aslında. Fakat bunların altında 3 tane daha ana katmanımız var gençler. Gelin bunlara bakalım. En alttan başlayalım. En alt gördüğünüz gibi sert kayaçlar, yani ana kayanın, yani nedir bu? Biliyorsunuz yerimizin altında, dünyamızın altında bir lav tabakası var. Bu lavların sertleşmiş olduğu, soğuktan dolayı sertleşmiş olduğu ana yer kabuğumuz bizim. Tamam, biz buna ana kaya diyoruz. Ve burası en altta bulunur. Herhangi bir burada canlı bitki yaşamı yoktur arkadaşlar. Yukarıya doğru, yani bizim bulunduğumuz yüzeye doğru çıktığımızda ben C horizonunu görüyorum. C horizonu bu ana kayamın artık küçük küçük ayrılmaya başladığı, parçalanmaya başladığı kısım olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Bir üst kata çıktığımda B horizonuna geldiğimde birikme zonu diyor. Ha, birikme zonu ne? Olay şu gençler. En üstten yağmur yağdı mı? Evet, bu yağmur suları yavaş yavaş kanallardan aşağıya doğru sızar ve B horizonunda birikmeye uğrar arkadaşlar. Burada artık toprak oluşumu vardır. Yavaş yavaş aynı zamanda bu A horizonundan inen su kütleleri bünyelerine kattığı tuz, kireç gibi maddeleri B horizonunda biriktirirler arkadaşlar. Ve A horizonum En üstteki horizonumdur. Burası da üzerinde yaşadığımız, bitkileri yetiştirdiğimiz, yani humusça ne demiştim az önce, humus mineralce zengin değil mi? Mineralce zengin toprak katmanımızdır arkadaşlar bizim. Tamam mıdır? Devam ediyorum. Peki şimdi geldik toprağın tiplerine ve bu toprak tiplerinin dünyada ve ülkemizde nerelerde görüldüğüne. İlk olarak ben topraklarımı üçe ayırıyorum. Neden? Şimdi bir zonal topraklar var. Zonal topraklar dış etkenler, yani biz buna iklimin etkisiyle diyoruz. Dışarıdan bir etkenle oluşmuş topraklardır arkadaşlar. İkincisi intrazonal. İntrazonal ne? Az önce görmüştünüz D ve C horizonlarında ana kaya parçalanmaya başlıyordu değil mi? İşte bu ana kayanın parçalanması sonucu oluşan topraklarım benim arkadaşlar. Bir diğeri de azonal topraklar. Bunlar da ne? Bir yerden başka bir yere taşınmış topraklardır arkadaşlar. Şimdi bunların içerilerinden teker teker bahsedelim. İlk olarak zonal topraklardan laterit topraklara geleceğim ben. Şimdi laterit topraklar şu şekilde kırmızı renktedir gençler ve genelde ekvator üzerindeki ormanlık alanlarda görülürler. Peki bu ekvator üzerindeki ormanlık alanlarda neden kırmızı renkli topraklar var? Gençler olay çok basit. Laterit topraklarda demir vardır, tamam mı? Şimdi demir paslanınca ne yapar? Oksitlenir ve dışı turuncuya döner değil mi? Olay aynen bu. Ekvator üzerindeki ormanlık alanlardaki topraklarda demir var. Ve bu demir aşırı yağmurdan dolayı oksitleniyor ve paslanıyor aslında. Bunun sonucunda ne oluyor? Gördüğünüz gibi kırmızı topraklarımız ortaya çıkıyor. Nerede varmış? Ekvator çevresindeki ormanlık alanlarda varmış arkadaşlar. Yani demiri biz topraktan çıkarıyoruz değil mi? Her yerde demir böyle uzun uzun çubuklar halinde değil ki. Biz onları mineraller halinde buluyoruz. Sonra bunları süzme ve çeşitli işlemler sonucu kullanabileceğimiz hale getiriyoruz. Tamam mıdır? Devam ettim. Bir diğeri terrarosa. Terrarosa topraklar laterit toprakların kardeşi. Biraz daha bizim bulunduğumuz Akdeniz çevresi yerlerde görülüyor. Mantık aynı. Aynı şekilde yine demir olduğu için kırmızı renkli. Fakat bu topraklar biraz daha kireçli. Tamam. Ülkemizde özellikle Akdeniz bölgesinde biz terrarosa topraklarıyla karşılaşırız arkadaşlar. Bu topraklar kireçli olduğu için tarım elverişli değildir. Neden? Düşününsene, kireç bir tebeşir, su deyince eriyor değil mi? Bunun üstünde nasıl biz kolayca tarım yapabiliriz? Yapamayız maalesef. O yüzden terrarosa toprakları Tarıma elverişli değildir arkadaşlar. Devam ettim. Kahverengi orman toprakları. Şimdi kahverengi orman toprakları yağmuru bol, bizim Karadeniz iklimi gibi yerlerde görülür. Fakat ülkemizden çok daha fazla Avrupa'da, özellikle Almanya, Hollanda, İngiltere gibi yerlerde biz kahverengi orman topraklarını görüyoruz arkadaşlar. Burası humus yani mineral bakımından zengin topraklardır gençler. Bir diğeri podzol topraklar. Podzol topraklar genellikle soğuk ve nemli tayga ormanları. Tayga ormanları nedir? Özellikle Rusya'nın ve işte Avrupa'nın kuzey bölgesindeki ülkelerde bulunan ormanlar ve topraklardır arkadaşlar. Burada kireç ve yıllık yağış az olduğundan humus bakımından da bu topraklar fakirdir. Neden? Çünkü soğuk. Tamam. Devam ettim. Bir diğeri çernezyon. Arkadaşlar buraya dikkat ediyoruz. Çernezyon birçok sınavda çıktı, çıkacak, çıkıyor. Çünkü neden? Çernezyon toprak bildiğimiz üzere dünyanın en verimli toprağıdır. Ülkemizde de özellikle Erzurum Kars platosunda görülür. Fakat Erzurum Kars platosunda görülmesine rağmen burası çok soğuk olduğundan ve yaz dönemi çok kısa olduğundan maalesef biz bu çernezyon topraklarından yararlanamıyoruz arkadaşlar. Biz sadece ineklerimizin yediği çimleri burada yetiştirebiliyoruz. Yani çok verimli topraklar, fakat bizim danalarımız, buzağlarımız burada otlanabiliyor. İstedikleri gibi bu toprağın tadını çıkarabiliyorlar arkadaşlar. Fakat biz <laughs> maalesef fazla yani bitki olarak ve tarım olarak buradan ürün elde edemiyoruz. Çok verimli topraklardır dedik. Özellikle gördüğünüz gibi Rusya'nın iç kesimlerinde, aynı zamanda Kuzey Amerika ve Güney Amerika kıtalarının da orta kesimlerinde biz bu toprakla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Kahverengi bozkır ve kestane renkli bozkır toprağı. Aslında bu bozkırlar bizim en çok gördüğümüz topraklardır gençler. Nedir bunlar? Ülkemizin çoğu özellikle iç kesimlerde gördüğümüz topraklardır. Biz bunlarla ne yetiştiriyoruz? Buğday, şeker pancarı, yani bildiğiniz bütün tahıl ürünleri burada iç bölgelerde kahverengi ve Kestane renkli orman topraklarında yetişiyor arkadaşlar. Bunların verimleri çok fazla değildir. Fakat yine de bizim özellikle sulu tarımla birlikte çok fazla kullandığımız topraklardır gençler. Dünyada da yine karasal bölgelerde gördüğünüz gibi Asya'nın kuzey, batı ve doğu kesimlerinde, Afrika kıtasının orta bölgelerinde ve güney kesimlerinde biz bu topraklarla karşılaşıyoruz. Ama özellikle bizim ülkemizin iç bölgelerinde neymiş? Kestane renkli ve kahverengi bozkır topraklarını biz görüyoruz arkadaşlar. Bir diğerine geçtim, tundra toprakları. Ülkemizde görülmez. Zaten Sibirya gibi bölgelerde görülür. Bu soğuktur arkadaşlar ve bataklık topraklarıdır. Burada çok fazla bir şey yetişmez. Sadece işte bataklık bitkileri burada, sucul bitkilerin burada yetiştiğini biz görüyoruz arkadaşlar. Çöl toprakları isimden anlaşılacağı gibi çöl yerlerinde görülür. Kurak topraklardır. Genelde kumdan oluşur. Çünkü parçalanma çok fazla olmuştur ve üzerinde fazla da bitki türü yoktur arkadaşlar. Nerede varmış? Avustralya'nın iç kesimlerinde, özellikle Afrika'nın kuzey kesimlerinde değil mi? Büyük Sahra Çölü var burada. Gobi Çölü'nde, Taklamakan Çölü'nde, gördüğünüz gibi Suudi Arabistan'da değil mi? Buralardaki çöllerde biz çöl topraklarıyla karşılaşıyoruz. Zaten adından da anlaşılıyor arkadaşlar. Devam ediyorum. İntrazonal. İntrazonal neydi arkadaşlar? Şimdi 3 tane toprak türümüz vardı. Zonal, intrazonal ve taşınmış topraklar. Zonal topraklar iklimin dış etkiyle oluşan topraklardı. Geldik intrazonale. İntrazonal neydi? Ana kayanın etkisiyle oluşan topraklardı. Yani ana kayanın parçalanması sonucu oluşuyordu arkadaşlarım bu topraklar. İlk olarak halomorfik topraklar. Halomorfik topraklar tuzcul topraklardır arkadaşlar. Genelde yeraltı sularında eriyik olan tuzlardan oluşur ve ülkemizde gördüğünüz gibi Tuz Gölü'nün alt kısımlarında biz bu topraklarla karşılaşırız arkadaşlar ve burada biz tarım yapabiliyoruz. Tamam mıdır? Tuzcul topraklar. Tuz. Geçtim hidromorfik. Hidro sudur arkadaşlar. Hidromorfik de sucul topraklardır. Nedir olay? Bataklık gibi, sazlık gibi bölgelerdeki topraklardır. Arkadaşlar tarım elverişli değildir. Fakat drene edildiğinde diyor. Drene ne demek? Yani buranın su akışını kontrol edebilirseniz, buradaki suyu sağlıklı bir şekilde çekebilirseniz burada ürün yetiştirme imkanınız var ve biz bunu kullanıyoruz. Nerede?
Ülkemizdeki özellikle kuzeybatı bölgesinde kullanıyoruz arkadaşlar. Bir diğeri kalsimorfik. Kalsimorfik nedir? Kalsiyum karbonat, yani kireç arkadaşlar. Kireç var ya, hani sulardan kireçli akar ya. O kireç kalsiyum karbonattır. Biz bunu nerede görüyoruz? Özellikle Van Gölü'nün batısında ve kuzeyde Trakya bölgesinde görüyoruz arkadaşlar. Şimdi olay şu. Kalsimorfik topraklarda vertisoller ve regasol renzinalar diye iki tane toprak türü var. Vertisol dediğimiz şey özellikle Trakya bölgesinde halk ağzında dönen toprak diye geçer. Neden? Vertisol suyu alınca şişer, kil gibi. Sonra su azalınca, kuraklık gelince tekrardan suyunu salar ve küçülür. Bu nedenle sürekli şişme ve küçülme hareketi boyunca bu toprak olduğu yerde sürekli alt üst olur gençler. Bu alt üst hareketi sonucuna da biz bu topraklara dönen topraklar ismini veriyoruz. Peki bir diğerine ne demiştik? Renzinalar. Renzinalar da yumuşak kireç taşıydı. Bunun da altı kireçle birikmişti. Bunu da biz yine Trakya bölgesinde ve Malatya, Elazığ bölgelerinde görüyoruz arkadaşlar. Bir de taşınmış topraklarımız var. Taşınmış toprak dediğimiz nedir? Bir bölgeden başka bir bölgeye bir dış etmenle taşınan topraklar. Gösterince hemen anlayacaksınız. İlk olarak alüvyal topraklar bizim özellikle meyve tarımında en fazla kullandığımız topraklardır. Bunlar nedir? Meyve ve sebze. Yani biz burada pamuk da yetiştiriyoruz. Yani aklınıza gelebilecek çoğu şeyi biz alüvyallerde yetiştiriyoruz arkadaşlar. Alüvyal sahalar nedir? Örneğin Kızılırmak'ı düşünelim. Kızılırmak Sivas'tan çıkıyor, Kayseri, Malatya, Çorum, Samsun'dan dökülüyor. Veya Yeşilırmak Tokat'tan çıkıyor, yine Amasya, Samsun'dan dökülüyor. Uzun bir bölgeyi gördüğünüz gibi dolaşıp dökülüyor değil mi akarsular? Akarsular bu bölgelerden geçerken her geçtiği bölgeden bünyesine bir şeyler katıyor ve ulaştırdığı yerde denize dökülürken bu toprakları döküldüğü yere biriktiriyor arkadaşlar. Niye? Denize dökülürken suya katılıyor. Ağır toprak malzemeleri olduğu yere çöküyor ve birikim oluşturuyor. İşte bu biriken alanlar bizim alüvyal sahalarımızdır ve verim olarak çok yüksektir arkadaşlar. Örnek olarak Çarşamba, Bafra Ovaları, Çukurova, Silifke Ovası, bunlar Bizim en çok ürün yetiştirdiğimiz ovalardır, alüvyal sahalardır ve verimi çok yüksektir. Neymiş? Akarsular tarafından taşınan ve deniz kenarlarında oluşmuş birikinti sahalarıdır gençler. Tamam mıdır? Devam ettim. Lös. Lös nedir? Lös de özellikle gördüğünüz gibi çorak, yani çöl sahalarında rüzgarların taşımasıyla oluşturur. Çünkü hep kum tanecikleri var. Kum taneciklerini rüzgar kolayca bir yerden diğer bir tarafa taşıyor arkadaşlar. Yani rüzgarların çölde yaptığı taşıma sonucu oluşan topraklar lös topraklarıdır. Bir diğeri de morenler. Morenler de buzullardır arkadaşlar. Hocam buzul nasıl toprak taşır? Şimdi buzların bir ağırlığı var ve buzlar bir yerden, yüksek bir yerden kopup aşağı doğru inerken temelinde birçok toprağı da kendiyle birlikte sürükler. Ve indiği yerde havanın ısınmasıyla buz erir ve içindeki topraklar bir yerde birikmeye başlar arkadaşlar. Bunun sonucunda da gördüğünüz gibi dağların yüksek kesimlerinde moren toprakları oluşur gençler. Bir diğeri kolüvyal sahalar. Kolüvyal saha nedir? Alüvyal gibi bakın. Alüvyaller akarsulardı. Kolüvyaller de dağların yamaçlarından kendi hallerinde bir toprakların yukarıdan aşağıya doğru yuvarlanması ve dağların eteklerinde oluşan topraklardır. Genellikle herhangi bir verimi yoktur. Fazla buralarda tarım yapılmaz arkadaşlar. Bir de litoseller var. Bu da kolüvyaller indikten sonra burada parçalanıyor ve geriye irili ufaklı taşlar kalıyor. Buna da biz litosel ismini veriyoruz. Burada en önemli olan alüvyal sahalar arkadaşlar. Alüvyal sahaları unutmamalıyız. Alüvyal sahalar önemli bizim için. Zaten Çukurova'da, Silifke'de büyük ihtimal çalışanlarınız olmuştur içinizde gençler. Bir de regosollerimiz var. Bunlar kumlu toprak ve genelde dağların altlarında bulunur. Özellikle gördüğünüz gibi Erciyes, Küre Dağları, Karacadağ ve tüm volkanik dağların temellerinde biz regosollere rastlarız. Nedir bu? Volkandan çıkan tüflerin birikmesiyle oluşan topraklardır arkadaşlar. Genelde az da olsa tarım yapılır bu bölgelerde. <clears throat> Peki, şimdi Türkiye'de toprakların kullanımı açısından özellikle sahalarımızın çoğunu biz orman ve tarım olarak ayırmışız gördüğünüz gibi. Bizim arazilerimizin %27'si orman arazisi. Şu anda yakın işte 3-5 yıl içinde bu oranın %30'a çıkıp ülkemiz orman olarak zengin bir ülke oluşturma çabamız var arkadaşlar. Siz de elinizden geldiğince fidan dikme, ağaçlandırma çalışmalarına destek veriniz gençler. Çünkü ağaçlar bizim en önemli biliyorsunuz oksijen kaynağımız ve şunu unutmayın. Cezası affedilmeyen tek suç orman yangınıdır arkadaşlar. Hani bu mesela genel af çıkıyor ve müebbetler bile affedilebiliyor biliyorsunuz. Ancak orman yangını suçu asla affedilmeyen tek suçumuzdur gençler. Geriye bakıyoruz. %22'si tarım arazisi, %21 çayır mera alanı, %14'ü tarıma elverişsiz alanlar arkadaşlar. Ve şu an ülkemizde maalesef şöyle bir şey var. Tarıma elverişli arazilere biz yazlık, ev gibi maalesef buraları kullanılamayacak hale getiren yapılar yapıyoruz. Bunlara dikkat edelim. Bir de erozyonumuz var arkadaşlar. Erozyon bizim için çok önemli bir sorun. Erozyon nedir? Şimdi dağların yüzeyi bildiğiniz gibi genelde kuraktır. Bu kurak bölgelerde ve kurak olan düz yüzeylerde özellikle rüzgar bu toprağın üstündeki verimli araziyi zamanla süpürür arkadaşlar. Ve bu topraklar maalesef kullanılamaz hale gelirler. Onun için biz erozyonla mücadelede özellikle su kullanımına ve ağaçlandırma çalışmalarına çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Yani destek vermeliyiz. Şimdi erozyonla heyelanı herkes karıştırıyor. Heyelan dağdan bir toprağın kopması. Erozyon ise yüzeyindeki verimli arazi ve toprak parçalarının taşınmasıdır gençler. Tamam. Özellikle kurak olan Konya Ovamızda ve Şanlıurfa, Adıyaman bölgelerinde biz erozyonla çok karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bu nedenle sulama çalışmalarına ve ağaçlandırma çalışmalarına destek vermenizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki dersimizde bitki ve bitki türlerinden devam edeceğiz. Hayırlı günler.